Sevgili izleyiciler, Köln'deyiz. Ee, Köln'de e, Hristiyan aleminin e, Roma'dan sonra, Vatikan'dan sonra ikinci e, merkezi olan, e, Katoliklerin ikinci merkezi olan Dom Kilisesi hemen e, Ren Nehri'nin kenarında. Biz şu anda e, nehrin e, tam e, içinde denilebilecek bir yerdeyiz. Ren Nehri e, Almanya'nın güneyinden kuzeyine doğru e, akıyor. Hollanda'dan geçiyor ve e, Hollanda'dan sonra Manş Denizi'ne e, dökülüyor. Avrupa'nın e, gelişmiş olmasının nedenlerini anlatırken, çabuk gelişmesinin, sanayi ve teknolojide ileri gitmesinin, e, dünyada en gelişmiş ülkelerin Avrupa'nın bünyesinde yer almasının nedenlerini tahlil ederken Üstad Bediüzzaman Avrupa'nın dar oluşu, diğer kıtalara göre küçük oluşu, efendim güzelliği, işte demir madeninin burada daha çok çıkmış olması yanında bu nehirlerinin nakil vasıtaları olarak, ulaşım vasıtaları olarak e, nehirlerin oynadığı role e, değiniyor. Gerçekten bir insan vücudunda, insan bünyesinde dolaşım sistemi gibi e, Avrupa bol yağış alan bir yer ve nehirleri bol bir e, kıta. İşte görüyorsunuz buradan e, sabahın erken saatleri olmasına rağmen e, sürekli gemiler geçiyor. E, çok e, canlı ve e, aktif bir e, ulaşımı var Ren Nehri'nin. E, bu e, Nakil vasıtalarına kolaylık sağlaması, avantaj sağlaması da e, Avrupa için büyük bir e, imkan olmuş. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret ediliyor. E, Estağfirullah. İnşallah yanlış hatırlamam. Bir ayet-i kerime var. Nehirlerden söz eden çok ayetler var da birisini paylaşalım burada. Estağfirullah. Allahul lezi halakas semavati vel arda ve enzele mines semai ma'en fe ahrace bihi mines semerati rizkan leküm ve sakhkhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emri ve sakhkhara lekumul enhar ve sakhkhara lekumuş şemse vel kamera daibeyn ve sakhkhara lekumul leyle ven nehar ve atâkum min kulli ma seeltumuh ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Aman Allah'ım. O Allah ki gökleri ve yeri yarattı. Allahu lezi halakas semavati vel arda ve enzele mines semai ma'en fe ahrace bihi mines semerati rizkan leküm. Gökten bereketli bir yağmur indirdi, yerden meyve ve sair gıdaları sizin için çıkartması için, çıkartsın diye. Ve sakhkhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emri. Emriyle denizleri yarıp yara yara giden gemileri size hizmetkar yaptı, size musahhar etti. Ve sakhkhara lekumul enhar. Nehirleri de sizin emrinize verdi. Sonra ve sakhkhara lekumul ve sakhkhara lekumuş şemse vel kamera daibeyn. Yörüngelerinde hareket eden ayı ve güneşi de size musahhar etti. Ve sakhkhara lekumul leyle ven nehar. Yine e, geceyi ve gündüzü de size musahhar etti. Sizin emrinize verdi. Böyle büyük nimetlerini sayıyor, büyük nimetlerini e, hatırlatıyor Rabbimiz. E, her yerde hatırlatıyor. Kur'an'ın her yerinde e, mesela Rahman suresinde otuz bir defa فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, yani Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Nimetleri saydıktan sonra nimetleri yalanlamak olarak nitelendiriyor. Şükürsüzlüğü. Bu kadar nimeti görmemeyi, bu kadar nimeti fark etmemeyi, e, o nimetleri yalanlamak olarak nitelendiriyor, tekzip etmek olarak nitelendiriyor. Hakikaten e, harika bir dünyada yaşıyoruz. Bakın doğan, batan, efendim güneşiyle, Gecelerimizi aydınlatan ayıyla, her gece başka bir şekle giren bir gece lambası gibi görev yapan e, ayıyla, efendim e, gökleri donatan yıldızlarıyla, dağlarıyla, denizleriyle, nehirleriyle, ırmaklarıyla, bitkileriyle, hayvanlarıyla. Yani her şey mükemmel, her şey nimet. Kur'an öyle diyor. Nereye bakarsan, neye baksan nimet. Bizim varlığımız, görmemiz, işitmemiz, konuşmamız, gezmemiz, dolaşmamız, değil mi? Böyle bu kadar güzelliğe muhatap olmamız. Aman Allah'ım, ne büyük nimetler bunlar. Ee, büyüklerini hatırlattıktan sonra e, ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha. Eğer siz bunları saymaya kalksanız, Allah'ın nimetlerini sayayım deseniz saymakla bitiremezsiniz. İnnel insane lezalumun keffar diye bitiyor. Fakat insanoğlu çok zalim ve çok nankördür. Keffar, küfür şükrün zıttıdır ee, sevgili dostlar. Ee, insan ya küfür içindedir ya şükür içindedir. Biz insanı yarattık, ona yol gösterdik. Dilerse şükreder, dilerse küfreder. Birçok yerde böyle küfürle şükür birbirinin zıttı olarak kullanılıyor ve e, şükretmemeyi küfretmek olarak e, nitelendiriyor Kur'an-ı Kerim. Küfranı nimet, yani nimeti görmemek, küfür örtmek demektir. Bir şeyi örtmek, gizlemek, üzerini kapatmak. En büyük e, gerçek Allah'ın varlığı gerçeğidir. Bütün gerçeklerin dayandığı gerçek, temel gerçek Allah'ın varlığı gerçeği olduğu için en büyük küfür de bu en büyük gerçeği görmemek demektir. Kafirlik bu ama genelde tüm e, nimetleri, Allah'ın nimetlerini görmemek ve onlardan kopuk yaşamak e, küfür anlamına geliyor. Rabbimiz küfür içinde değil, şükür içinde yaşayanlardan olmayı nasip etsin. Her gördüğümüz güzellik, her gördüğümüz nimet karşısında şaşıran, kendisine hayranlık duyan, minnettarlık duygularıyla dolup taşan, efendim e, böyle e, coşkulu insanlar olarak yaşamayı nasip etsin inşallah. Sadece e, böyle bir takım dini ritüelleri, e, işte namaz gibi, kurban gibi, oruç gibi şekli olarak değil de özüne de nüfuz ederek, manasına da nüfuz ederek, efendim bilinçli olarak e, her şeyi tam böyle e, anlamına uygun ihlasla e, yerine getirip her daim ona yaklaşanlardan olmayı Rabbimiz nasip etsin. Evet, e, Ren Nehri üzerindeyiz. Almanya'nın Köln e, kentindeyiz.
Daha önce de e, birkaç defa buralara geldik, buralardan temaşa ettik. Sürekli nehir akıyor. Güneyden kuzeye doğru akıyor. Sular bir yerlerden doğuyor ve mecrasını bulup e, akıyor. Üzerinde nehirler taşıyor. Bizim ömrümüzde tıpkı böyle bir nehrin suları gibi ömrümüz de akıp gidiyor. Elimizdeyken kıymetini bilmeyi ve onu değerlendirmeyi Rabbimiz nasip etsin. Kimler geldi geçti bu hayattan, bu zaman nehri içerisinden değil mi? Adem'den beri, Hazreti Adem'den beri, hatta ilk e, dünyanın oluşumundan, kainatın, evrenin yaratılışından, Big Bang'den beri, aman Allah'ım on beş milyar sene geçmiş yaklaşık. Ne yıldızlar kaymış, dünyanın oluşumundan itibaren ne insanlar gelip geçmiş, bizim gibi böyle bu aşina göklerin altında yaşamışlar, ayı, güneşi, yıldızları görmüşler. Allah'ın mülkünde gezmişler, dolaşmışlar. Şimdi biz gezip dolaşıyoruz. Şair Necip Fazıl şöyle şiirleştirmiş bu söylediklerimi. Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Şu dünya penceredir, her gelen baktı geçti. Geçti geçti mevsimler, süpürüldü takvimler. Gidenlerden kalan şey, duvarlarda resimler, mezarlarda isimler. Geçti, geçti mevsimler. Şeyh Sadi Şirazi, bir derenin kenarına otur, bir nehrin kenarına otur, ömrünün akışını seyret diyor. İşte ömrün akışını seyrediyoruz. Bu nehrin suları gibi ömrümüz de sonsuzluk denizine doğru akıp gidiyor. İnsanın nereden geldiğini, nereye gittiğini, niçin doğduğunu, niçin öldüğünü düşünmesi lazım. Geçen hafta da bu konuyla ilgili Dom Kilisesi önünde e, bunu hatırladık. Yeniden doğmanın niçin doğduğunu anlamak olduğunu, yeniden doğmanın ölümün ve hayatın sırlarını çözmek olduğunu ve insan ancak bu manada niçin doğduğunu anlar, niçin yaşadığını anlar ve bilinçli hayatına devam ederse insan olacağını, insanca yaşamış olacağını, insanlık farkını ancak böyle yakalayabileceğini söylemiştik.
Yoksa e, gerçekten yaşar gideriz ama e, hayatın kabuğunda yaşarız. Bir takım yüzeysel, sığ zevkler, lezzetler, tatlar alsak bile e, hayatın gerçek tadını bulamadan yaşarız, yazık olur. Şimdi Almanya'dayız. Bir Alman şairin dizeleri geldi aklıma. Bu şarkı sözleri olarak da buralarda dinleniyormuş. Ee, herhalde böyle bir nehrin kenarında dolaşırken, e, bizim gibi nehri temaşa ederken ilham gelmiştir bu sözler, kalbine ilham edilmiştir. Ama e, her okuduğumda, aklıma geldiğimde benim de böyle kalbimi kanatır, içimi yaralar. Çünkü e, bir feryat, bir böyle e, imdat çığlığı gibi gelir bana bu sözler. Yayınlamaya hazırladığım e, Yeniden Doğmak, Hayat Yeniden Doğunca Başlar kitabının da hemen başına bu sözleri aldım. Ön söze, ön söz yaptım. Nereye gidiyorum? Irmağı takip ederek. Nereye gidiyorum? Martıların izini sürerek. O şey nerede? Nerede o kimse bana söyleyecek niçin yaşadığımı ve öldüğümü? Acaba hiç bulabilecek miyim niçin yaşadığımı ve öldüğümü? Evet. Hissediyorsunuz değil mi? Kalbin feryadını, ruhun imdat çığlıklarını. Acaba hiç bulabilecek miyim niçin yaşadığımı ve öldüğümü? İnsanın dünyada bulabileceği en önemli şey budur. Niçin yaşıyor, niçin ölüyor? Doğup batan güneşler, kayan yıldızlar ne anlama geliyor? Bütün bu güzellikler, bu nehirler, bu dağlar, bu ağaçlar, bu çiçekler bize ne söylüyor? Hayatın esrarı nedir? Hayatın büyük gayesi nedir? Asıl gayesi nedir? İşte bunları insan takip eder, bunları, bu sorularının peşini kovalar ve bunları yakalarsa ve buna uygun bir hayat yaşarsa işte o zaman insan hayatı hayat olur. O zaman dünyada cenneti yakalamış olur. Çünkü zaten cennete yönelik yaşadığını, geçen zamanların, geçen günlerin insanı cennete yaklaştırdığını, asıl vatana doğru götürdüğünü e, düşünerek bir takım zorlukları, sıkıntıları olsa bile ucunda vatan varsa bunlara daha kolay katlanır. Hayatın yüklerini insan daha e, kolay taşıyabilir.
Daha önceki gelişlerimizden birinde, zannediyorum iki sene kadar önceydi. Stuttgart'a gidiyoruz. Mümin diye bir kardeşimiz var burada Köln'de. Onunla beraber. Stuttgart herhalde buraya üç dört yüz kilometre veya beş yüz kilometre uzak bir yer ve Almanya'nın daha bize yakın tarafında yani. Biz şimdi Almanya'nın en batısındayız. Hollanda sınırına yakın bir yerdeyiz. Doğuya doğru bize yakın Stuttgart. Orada bir programa gidiyoruz. Giderken böyle bulutlu bir gündü. Yola çıktık sabah erken. Böyle dağlar gibi bulutlar sanki yere inmiş, yerden kalkıyorlar ve bayağı da bir sirkülasyon vardı yani atmosferde. Zaman zaman durduk, onu temaşa ettik müminle. Bana değişik geldi yani buranın atmosferi o gün. Sonra e, Stuttgart'a doğru yaklaştıkça bizim Anadolu'nun iklimini andıran bir iklim çıktı ortaya. Dedim ki bizim o taraflara yaklaştığımız belli oluyor. Bak değişti e, şartlar, iklim koşulları. Dedi ki biz e, bunu dedi yazın giderken dedi e, Türkiye'ye tatile giderken böyle adım adım daha takip ediyoruz dedi yani. Ne kadar zamanda gidiyorsunuz dedim. İşte dedi yirmi beş saat, otuz saat bazen gümrüklerde bekliyoruz. Şimdi biraz daha kolaylaşmış herhalde. Bazı ülkelerle vizeler kalkmış. Efendim e, Türkiye'nin bu son e, on yıl içerisinde gösterdiği performans efendim e, işimizi kolaylaştırmış. Dünyada elhamdülillah daha saygın bir ülke haline gelmemize neden olmuş. İnşallah bu tabii devam edecek. Belki e, gittikçe devam edecek. Yani e, bugünün Almanya'sı gibi, Amerika'sı gibi, İngiltere'si gibi ileride e, Türkiye dünyanın lider ülkelerinden birisi olacak. Burada dua edelim, Almanya'da duamız olsun. Ama gidiş o yönde. Cenab-ı Hak e, önümüzü açıyor. E, ama o zamanlar tabii daha sıkıntılıymış demek ki. E, zor olmuyor mu dedim. Dedi işte zor oluyor. Gümrüklerde bayağı bekliyoruz. Yolculuk kolay değil, sıkıntılı. Ama dedi, çok yani hiç unutamam. Onu e, hayat dersleri kitabına da aldım. Ama dedi ucunda vatan olunca hiçbiri önemli değil dedi. Yani zorlukları zorluklar kolaylaşıyor. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerden farkımız bizim. Gideriz nur yolu izde gideriz, taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz, kalır dudaklarda şarkımız bizim diyor ya Necip Fazıl. Yani ucunda vatan olunca zorluklar kolaylaşıyor. Ya dedim tam Çok önemli bir şey söyledin sen. İşte hayat da böyledir. Hayat yolculuğunun da ucunda ne var? Bakalım ileride ne görünüyor yani. Kur'an bize öyle bir ufuk açıyor ki cennet bahçelerini dünyada seyrettiriyor. Cennete aday olduğumuzu, ebedi mutluluğun bizi beklediğini, ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbimizden e, geçirdiğimiz bir saadetin bizi beklediğini Kur'an müjdelemiyor mu bize? Dolayısıyla e, şimdi öyle olduktan sonra, değil mi? Biraz dünyada sıkıntı çeksek, bu yolculukta, hayat yolculuğunda biraz meşakkatler olsa, biraz zorluklar olsa ne çıkar? Sonu güzel ya. Değil mi? Sonu gören göz e, güzel görür. Başka türlü gören göz aldanmıştır diyor Mevlana. İşte bana böyle bir şey e, ufuk açtı. Ucunda vatan olunca zorluklar kolaylaşıyor. Hayat içinde bu böyledir. Hepimiz asıl vatana doğru gidiyoruz. Ebedi cennet vatanımıza, Adem babamızın vatanı aslisi olan cennete doğru bir yolculuk hayat. Böyle olunca bütün sıkıntılar kolay atlatılır, kolay geçirilir. Kaldı ki o sıkıntılar, o zorluklar hepimiz her yerde herkes sıkıntı çekiyor. Bizim gelişmemiz için, ruhumuzun olgunlaşma, olgunlaşması için, daha böyle yücelmesi için, günahlarımızın erimesi, değil mi? Affolması için, Allah'a yaklaşmamız için birer avantaj da sağlıyor. Böyle düşününce her şey kolay olur. Ucunda vatan olunca hayatımız akıp gidiyor dedik nehir gibi. Nehrin suları gibi bizim hayatımız da zaman nehrinde akıyor. Ama nereye doğru akıyor işte bunu bilmek, bunu bilmek bu yaşadığımız hayatı son derece etkiliyor. Olumlu ya da olumsuz etkiliyor. Cenab-ı Hak bilenlerden olmayı nasip etsin.